Allah cezamı versin.
Baby, baby, hey baby, baby.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video ile geldim. Aslında kısa mı olur uzun mu olur hiç bilmiyorum ama yani bu konuyu konuşmak istiyorum. Bakın bu konuyu bence herkesi yaralayan bir konu. Ve bu konu hakkında gerçekten oturup çat çatır konuşmak istiyorum. Bugün bir mimarlık konusu konuşmayacağız. Bugün asıl konuşacağımız konu vesikalık fotoğraf. Rezil. Özellikle okulda çekilenler ve özellikle ösym fotoğrafı. Yani leş. <laughs> Çok komik, çok kötü. Ve hatta bunları sizlere göstereceğim. Yani cin çarpmış gibiyim. <laughs> Çok kötü gerçekten, hani rezillik. Rezillik abidesi ya. Hani dedim ki bunları paylaşıyorum. <laughs> Çünkü bunu konuşmam gerektiğini hissettim. Yani kitabı getirmemişim. Kitabı getireyim. Nerede? Şimdi rezillik abidesi olarak bakın. İlk başta çocukluk bir vesikalığını göstermek istiyorum. Çok tatlı. Burada bence çok tatlıyım ama galiba vesikalık fotoğrafı katlamışım. O yüzden bir yaralı yüz gibi duruyorum. Neyse boynum. <laughs> Boynum zaten normalden birazcık uzundur ve burada da çok uzun. Şuna bakın. Gerçekten bakın. Aa. Gerçekten ceylan gibiyim. <laughs> Gel ceylan gibiyim. Bakın şuna. Aa, hadi netle. Aa. Ceylanım. <laughs> Ama çok tatlıyım. Eskiden şey vardı bak, bununla bayılırdım. Şu altındaki şeyi görüyor musunuz? Tekrardan netlesin bu. Hadi netle. Şu altındaki şeyi görüyor musun? Arma gibi olan. O arma gibi olan hani hatırlarsınız yuvarlaktır işte. Gömlekten geçiyordu ve hani buradan böyle çekerdiniz böyle sıkardınız. Oh, orada kravatmış gibi durur. Çok severdim. Bakın bunu çok severdim. İşte nostalji. <laughs> Bu kanalda her şey var. Size ayrı bir fotoğraf göstereceğim. Bu da ya 2 yıl önce ya da 1 yıl önce, 2 yıl galiba. 2 yıl önce çektirdiğim bir fotoğraf. Ne için çektirmiştim galiba, ya pasaport için çektirmiştim. Galiba evet, pasaport için çektirdim. Şuna bakın şimdi. Bir tane hocamız vardı. Hocamız çizimde, el çizimi dersinde dedi ki A5'e kendi vesikalık fotoğrafınızı çıkartın, onu çizin dedi. Şimdi ben de o yüzden büyüğü var, yani küçüğünü bulamadım. Nerede olabilir acaba? Hiç bilmiyorum. Ama şuna bakın, eşek kulak miras, mitas mıydı? Ona gibiyim ya. <laughs> Şuna bak. Hem çok kiloluyum zaten.
Ah, ah, ah. Şuna bakın. Her yer karardım. Aa, gerçekten şuna bakar mısınız? Aa, gel kulaklarım peki. <laughs> El pamuk. Aa, neyse. Çok yani çok saçma. Sonra ben bunu çizdim. Çizimimi görseniz zaten var mükemmel. Hani yani wow. <laughs> Hani burada çok kötü. Yani burada ben şu an çizsem de kötü olur o. Yani aa, hiç gelişmedi el çizimim. <laughs> Bakın. Çok komik. Aa. Çok gel <laughs> burnum. Aa. Abi bundan kaç aldım? Kesin bir 20 <laughs> almışımdır. Onun notlarını da bilmiyorsunuz. Mimarlık hiçbir şey notunu bilmediğiniz gibi bunun da notunu bilmiyoruz. Aa. <laughs> Komedi. Sonra ösym fotoğrafı. Çankaya Üniversitesi'nde kendiniz çektirmiyorsunuz kart çıkartmak için. Normal ösym fotoğrafını alıyorlar, oraya yapıştırıyorsunuz. Eğer 70 TL daha fazla verirseniz yeni kart alabiliyormuşsunuz. Onu da daha dün öğrendim. Öyle bir şey yapmayacağım. 70 liraya gider güzel yemekler yerim. <laughs> Neden öyle bir şey yapayım? Şimdi gösteriyorum. Leş. Şurada TC'm yazıyor. Şunu kapatıyorum bakın. Netle. Aa, görüyor musunuz? Çok yorgun. <laughs> Gözlerim çok yorgun. Ölüyorum, ölüyorum. Bunun hikayesi de şöyle. ÖSYM'ye gittim kendi binasına. Gittim, ondan sonra işte konuşuyoruz falan filan, işte birkaç rapor falan yaptım, doldurdum falan filan, götürdüm falan. ÖSYM için ben bir profil fotoğrafı çektirecektim. Dediler ki dön hemen önünü. <laughs> Tamam. Döndüm böyle kameraya bakıyorum. Bir de karşımda kamera vardı. Hani bir gördüm o kamerayı. Baktım. Tamam dedi. Kalk. Şöyle çıkmışım. <laughs> Of, komedi komedi. Gözük gözük, hadi gözük. Aa, komedi. <laughs> Rezillik. İşte böyle bir vesikalık fotoğrafı ile Çankaya'da, üniversitede geziyorum. Bugün de böyle bir gün oluyor. Ay, bunu sizinle konuşmak istedim, sizinle paylaşmak istedim. Neden bu kadar eğlendim bilmiyorum ama her baktığımda bunu eğleniyorum ve siz de bununla eğlenin dedim. Bence çok eğlenceli ve çok güzel bir video oldu. Çok ya bayıldım ya. Bunu iyi ki konuştum. Böyle konuşmalı videolar gelecek. Yani gelmesi istiyorum. Yeter artık. Mimarlıktan ben sıkıldım, siz sıkıldınız. Şikayet etmemem gerekiyor artık. Yeterli. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın. Gerçekten rezil. Aa, TC'm çıktı mı?